Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere arkadaşlar paragraf sorusu çözmenin püf noktalarından bahsedeceğiz. Bu bölümümüz iki başlıkta arkadaşlar karşınıza gelecek. Birincisi paragraf sorusu çözmenin püf noktaları. Biliyorsunuz sınavların 3'te 2'si genelde paragraf sorusu olarak karşımıza geliyor. O yüzden zaman zaman sizlerden gelen mesajları da değerlendirerek arkadaşlar paragraf sorusu çözerken önce nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu işin bazı kısa yolları, bazı yöntemleri var mıdır? Bazı pratik yöntemler var mıdır? Bunlara değineceğiz. Bunları başlık halinde vereceğiz. Ve göreceksiniz bunları öğrendikten sonra paragraf sorusu çözmek sizin için çok daha kolay bir hale gelecek. Ama tavsiyemiz tabii ki şu, bunları dinledikten sonra bolca soru çözerek arkadaşlar bunları uygulamaya çalışacaksınız. Dikkat edin, iki bölüm var sevgili gençler. Ne yapmalıyız ve ne yapmamalıyız? Bu iki tane olumlu ve olumsuz ifadenin altından devam edeceğiz. İlk olarak arkadaşlar bakın, önce ne yapmalıyız? Çok iyi konsantre olmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Konsantrasyonumuz eğer üst düzeyde olursa deneme çözdüğümüzde veyahut da gerçek anlamda bir TYT veya AYT'ye girdiğimizde veyahut da LGS'ye girdiğinde ortaokul öğrencilerimiz ne yapmaları gerekiyor? Konsantre olmaları gerekiyor. Yani sınav anında bomboş bir zihinle, daha doğrusu bilgiyle dolu ama başka hiçbir problemin olmadığı bir zihinle sınava başlaması gerekiyor. Kendini sınav öncesinde böyle bir arkadaşlar konsantrasyona sokması gerekiyor. Bakın ne diyoruz? Sakin bir kafayla sınava başlamalıyız. Kafamızdaki ve dünyamızdaki sorunlardan uzaklaşmadan sınava başlamak baştan bize kaybettirir. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar, yani burada güç sizde. Siz kendinizi nasıl arkadaşlar ayarlarsanız sınavınız öyle gider. Eğer çok iyi konsantre olursanız sınav çok iyi gider. Peki ne yapmamalıyız ilk olarak? Arkadaşlar zamansız soru çözmek. Karnınız aç, uykusuzsunuz, yorgunsunuz ama ısrarla ders çalışmak istiyorsunuz. Hele hele paragraf sorusu çözmek istiyorsunuz. Çok yanlış. Bunu yapmamanız gerekiyor. Eğer ki arkadaşlar karnımızı doyurmuşsak, yemeğimizi yemişsek, uykumuzu da geceden güzel almışsak ve aşırı yorgunluğumuz yoksa, günün belki kısmen yorgunluğu olabilir, bu çok önemli değil ama aşırı yorgunluğumuz yoksa arkadaşlar veya bir müddet dinlendikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Soru çözmeye o zaman başlamamız gerekiyor. O zaman demek ki birinci maddede ne yapmalıyız ve ne yapmamalıyız mevzusuna arkadaşlar giriş yaptık. Evet sevgili Emre. Sevgili Emre yine hazır ve nazır dersimizi dinliyor. Devam ediyorum. Arkadaşlar ikinci maddemiz.
Şimdi peki ne yapmalıyız? Önce şunu söylüyoruz. Başaracağınıza bir defa inanmanız gerekiyor. Paragraf sorusunu arkadaşlar çözerken ne yapmamız? Yani o soruyu bizim soruları çözebileceğimize inancımızın olması lazım. Türkçe en kolay yapabileceğimiz derstir. Bunu önceden defalarca size anlattım. Çünkü ana dilimiz. Yani arkadaşlar eğer Türkçeyi yapmakta zorlanıyorsak diğer dersleri daha fazla zorlanırız yapmakta. Unutmayın arkadaşlar, Türkçeyi yapan mutlu, yapamayan bin pişmandır. Bakın ne yapmalıyız? Başaracağına inanmalısın dedik. Kendimize ve başaracağımıza inancımız tam olmalı. Çünkü bunlar her öğrencinin çözebileceği, okuduğunu anlamakla ilgili cevabı içinde olan sorulardır. Evet, cevabı içinde arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani bir nevi ÖSYM diyor ki yorumla, cevabını içinde sana veriyorum ve sorunun doğru cevabını işaretle. Peki ne yapmamalıyız? Gözden kaçırmak. Soru kökündeki altı çizili unsurları gözden kaçıranlar kaybeder. ÖSYM değinilmiştir, söylenmemektedir, değinilmemiştir. Özellikle olumsuz soru köklerinin altını çizer ve sizin oraya dikkat etmenizi ister. Fakat buna rağmen insan zihni olumsuz olan şeyleri olumlu okumayı sever arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Eğer ki altı çizili olsa bile siz kendi işaretinizle orayı belirginleştirin. Ve böylelikle arkadaşlar orada hatayı minimuma indirmiş olacağız. En aza indirgemiş olacağız ve en kolay soru tiplerinden biridir olumsuz soru köklü paragraf soruları. Çünkü cevabı içinde çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Onlara geleceğiz, değineceğiz, nasıl bulacağız. İkinci maddemizi geçiyorum. Geldim 3'e. Peki ne yapmalıyız? Soru kökünü çok iyi anlamak. Bu bütün Türkçe için, hatta ve hatta bütün YKS için, LGS için, KPSS için, hepsi için geçerli ortak bir şey vardır. Nedir? Soru kökünü doğru anlamak. Eğer ki soru kökünü doğru okursanız, doğru anlarsanız %50 o soruyla ilgili fikir sahibisiniz demektir. Yani bu soruya ben %50 yaklaştım, %50 çözme ihtimalim var demektir sevgili gençler. O çok önemli. Yapmamız gereken ne yapmalıyızın 3. maddesiydi bu, dikkat edin. Peki ne yapmamalıyız? Özellikle biz diyoruz ki alt çizme yöntemi diye bir yöntem vardır. Yani sorunun en önemli yerleri veya paragrafın önemli yerlerinin altını çizmek. Bizden soruda diyor ki aşağıdakilerin hangisinde yukarıdaki paragrafın ana fikri mevcuttur diyor. Bakın ana fikri istiyor. Ben paragrafı okurken sadece ana fikri bulabileceğim yerlerin altını çizmem gerekiyor. Eğer ki bütün paragrafı çizersem o zaman işte yapmamam gereken bir şeyi yapıyorum. Çünkü Paragrafı arkadaşlar her yerini çizerseniz nereye odaklanmanız gerektiğini anlayamazsınız. Nerenin ana fikir olduğunu tekrar çıkaramazsınız ve zaman kaybetmemize bu durum yol açar. O zaman demek ki paragrafın tamamının altını çizmiyoruz. Yapmamalıyız. Bunu yapmayacağız arkadaşlar. Paragrafın tamamının altını çizmek faydasızdır. Gelelim dördüncü maddemize. Peki ne yapmalıyız? Soru köküne çok dikkat etmeliyiz. Olumlu soru kökünden sonra paragrafı okumak gerekir genellikle. Bakın dikkat edin ne diyor? Olumlu soru kökü. Yani olumlu soru kökü değinilmiştir, söylenmektedir veyahut da vardır gibi ifadeleri gördüğünüzde önce ne yapacağız? Soru köküne dikkat edeceğiz arkadaşlar. Soru kökünü okuduktan sonra paragrafı okumaya başlıyoruz. Arkasından seçeneklere geçiyoruz sevgili gençler. Dikkat edin. Bakın yine önemli bir nokta. Peki ne yapmamalıyız? Dördüncü maddemizde ne yapmamalıyız bölümünde efsanelere inanmak diye bir şey var. Evet, bir takım şehir efsaneleri vardır. Öğrenci efsaneleri vardır. Bu öğrenci efsaneleri arkadaşlar bunlardan uzak durmalıyız. Yani bazı taktiklerden bahsederler. Bu taktiklere çok itibar etmeyelim. Ha, bildiğimiz pratik bazı yöntemler varsa, bizim işimizi kolaylaştırıyorsa tabii ki uygulayabiliriz. Ancak bazıları vardır ki onlara çok itibar etmeyin. İki seçenek arasında kalınca ilk düşündüğünü işaretlemek gibi. Arkadaşlar iki seçenek arasında kalınca zaten %50, %50. Belki de yani üçüncü bir seçenek daha var. Sen orada bazı şeyleri yanlış anladın veya algıladın demektir. O yüzden böyle bir şey yok. İki seçenek arasında kalınca ilk düşündüğümü işaretlersem doğru çıkar. Arkadaşlar bunu birçok öğrenci yapmıştır ve bunun doğru sonuçlanmadığını fark etmiştir. O yüzden efsanelerden uzak duruyoruz. Önemli. Geldim 5. maddeye. Peki. Evet. Sevgili arkadaşlarım. 5. maddede diyoruz ki seçeneklere bak diyoruz. Ne yapmalıyız? Bakın seçeneklere bakıyorum. Anlatım teknikleri sorulursa seçeneklere göz atılabilir, sonra metne bakılabilir. Anlatım teknikleri, açıklayıcı anlatım, betimleyici anlatım, öyküleyici anlatım, tartışmacı anlatım, bir de düşünceyi geliştirme yöntemleri vardır. Bunlardan herhangi biri sorulduğunda zaten seçenekler çok kısa olduğu için arkadaşlar ne yapıyoruz? Önce seçeneklere şöyle bir göz atıyoruz. A'da, B'de, C'de, D'de, E'de neler var? Bunlara bir göz atıyoruz. Arkasından paragrafta hangi anlatım biçimi veya hangi anlatım biçimlerine yer verilmiş paragrafa dönüp okuyabiliriz. Evet, buna bakabiliyoruz. Yani seçeneklere bakabiliriz kısa seçeneklerde. Peki ne yapmamalıyız o zaman? Zaman kaybetmemek için soruyu yarım yamalak çözmek kaybettirir arkadaşlar. Bakın acele etmek. Sınava hazırlanan öğrencinin en büyük düşmanlarından biri aceleciliktir. Sevgili arkadaşlarım, lütfen rica ediyorum acele etmeyin. Sorularınızı sakin sakin çözün.
Ve paragraftan keyif alarak çözmeye çalışın. Yani bir an önce çözeyim, bir an önce bitsin. Arkadaşlar bu bizi biliyorsunuz aşırı hız felakettir. Trafikte de böyle, sınavda da böyledir. Geçiyorum 6. maddeye. 6. maddemizde önce ne yapmalıyız? Peki olumsuz soru köküne dikkat etmeliyiz. Aslında yani ne yapmamalıyız da değiniyoruz bazı şeyleri iyice kafanıza yerleşsin diye bazı şeyleri tekrar ediyorum sürekli. Şimdi arkadaşlar olumsuz soru kökü bizim için çok önemli. Biraz önce de bahsettik. Ne dedik? Dedik ki olumsuz soru kökleri olumlu okunabilir. O yüzden kendi işaretimizle o olumsuz soru köküne değinilmemiştir altı çizilidir. Ama biz bir daha etrafına arkadaşlar çiçek yapalım, böcek yapalım, bulut yapalım, renklendirelim ve görelim. Direkt gözümüze yani batsın orası. Ona göre olumsuz soru kökünü kesinlikle olumlu okuma şansı vermeyelim kendimize. Peki, şimdi olumsuzsa eğer değinilmemiştir, söylenmemektedir, çıkarılamaz gibi ifadeler neticesinde seçeneklere dönebiliriz. Seçeneklerden birkaç tanesini aklımızda tutabilirsek arkadaşlar çok iyi olur. Paragrafa geldiğimizde A seçeneğini buldum, işaretledim, yanına A'yı koydum, altını çizdim. B seçeneğini buldum, işaretledim, yanına B'yi koydum. C seçeneğini buldum, işaretledim, yanına C'yi koydum. Böylelikle cevabı bulmak ve zamandan kazanmak bizim için arkadaşlar çok kolay olur. Buna da dikkat ediyoruz. Peki ne yapmamalıyız? Detaya inmek. Şimdi sorular, özellikle ÖSYM'nin soruları arkadaşlar çok kalitelidir. Yani bunda kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü bir sınav yapılıyor, milyonlarca genci ilgilendiriyor. Bu sınavın çok iyi olması gerekiyor zaten. Alanında bu işle ilgili yıllarca arkadaşlar deneyimi olan profesörlerdir, çok iyi hocalar, çok iyi öğretmenler bu soruları hazırlıyor. Bundan şüpheniz olmasın. Çok nadiren ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda hatalı soru çıkar. Çıkarsa da ÖSYM iptal eder zaten onu. O yüzden soruyu sorunun içinde çözmemiz gerekiyor. Siz kendinizce detaya inerseniz soruyu çözemezsiniz. O yüzden ne yapmamalıyız? Detaya inmemeliyiz. Dikkat edin. Soruda detaya inmeye gerek yoktur. ÖSYM'nin soruları nettir. Ne isteniyorsa sadece ona yoğunlaşacaksınız. Evet sevgili Ayşe, lütfen bak dikkat et. Kendi kafamızdaki cevabı aramayacağız. Neredeki cevabı arayacağız? Evet, sorudaki cevabı arayacağız. Sorunun içinde cevap. Unutmayın, bu çok önemliydi. Yani tekrar size bunu hatırlatmak istiyorum sevgili dostlar. Gelelim 7. maddemize. 7. maddemizde Evet. Paragrafın önce ne yapmalıyız? Paragrafın hepsini okumalıyız. Yani yarım yamalak iş olmaz arkadaşlar. Özellikle sınava hazırlanmak hayati bir meseledir. O yüzden bizim geleceğimizi belirleyecek olan arkadaşlar bir sınavdır. Mesleğimizi belki, hayatımızı, her şeyimizi belirleyeceği için yani soruları yarım yamalak çözmemeliyiz. Hepsini okumalıyız. Bakın ne diyor? Seçeneklerin hepsini okumadan cevaplamak hataya yol açar. Şimdi soru kökünü okudum. Arkasından paragrafı okudum. Arkasından dedim seçeneklerden A'yı, B'yi okudum. Hemen A'yı cevap olarak yukarıda tespit ettim. Sakın sakın ha A'yı işaretleyip de öbür soruya geçmeyin. Neden? Çünkü arkadaşlar paragraf için bunu konuşuyoruz ama diğer sorular için de konuşuyoruz. Yani sadece bu bütün sorular için geçerli bir durumdur. Bütün seçenekleri ve sorunun tamamını okumadan kesinlikle arkadaşlar cevabı işaretlemeyin. Bakın bazı arkadaşlarımız bu konuda ne olsa cevabı buldum diyor. Acelecilik yapıyor. O acele gitme arkadaşlar bizim maalesef ki kötü bir yere gitmemize sebep olabilir. Peki ne yapmamalıyız? Yanlışlarını incelememek. Bu genel ders çalışma mantığımızda da bir hatamızdır bizim. Öğrenci soru çözüyor. Biliyorsunuz öncesinde bir sürü konu işledik. Konularımızla ilgili arkadaşlar sizlere Ordu ÖDM'nin sitesinde yaprak testlerimiz var. Konu anlatım notlarımız var orada. Öğrencilerimizin bir kısmından bazen şu mesajları alıyoruz. Hocam bunu şunu yapamadım. Mesela bizim video çekimli sorularımız var. Açıp o video çekimli sorulardan o soruyu nasıl çözdüğümüzü bakıp çok rahatlıkla anlayabilir aslında. Ama tekrar öğrenci ne yapıyor? Mesaj atıyor. Çoğunun yaptığı şu, dikkatli bakmıyorlar arkadaşlar. Aslında dikkatli bakılsa çok rahatlıkla soru çözülüyor. Yani dikkat edin. Bir de en önemlisi bütün deneme sınavlarımızın, bütün testlerimizde yanlış yaptığımız soruları mutlaka inceleyeceğiz. Her hata arkadaşlar bizi doğruya götürecek daha sonra. Dikkat edin ifademe, her hata beni doğruya götürecek. Bol soru çözmemizin tek bir mantığı vardır. Arkadaşlar görmediğimiz soru kalıplarını görmek. Ve o hataları yapacağız ki doğrularına arkadaşlar gidebilelim. Aynı hataya bir daha düşmeyelim. Unutmayın, yanlış yaptığın soruyu sorgulamazsan ne hızlanabilirsin ne de yanlışların azalır. Evet, mutlaka paragrafta da böyle paragraf deyip önemsememezlik etmeyeceğiz. Çünkü ne kadar çok paragrafla ilgili yapamadığımız soruyu kendimiz incelersek arkadaşlar o kadar akıl süzgecimiz gelişir. O kadar hızlı çözme pratiğimiz artar. Yine önemli bir maddeydi. 7. maddemiz. Peki geldim 8'e.
Sevgili dostlar, ne yapmalıyız? Kalem kullanmalıyız. Evet, kalem kullanacaksınız. Peki, kalem kullanıyoruz. Ama her yeri çizme yerine sadece istenilen cevapla ilgili satırları çizmeliyiz. Bakın yine bir pekiştirme. Bahsettik, söyledik ama kuvvetlendiriyorum. Çünkü yapılan hatalara arkadaşlar, özellikle hatalardan biri bu. Çok yaygın bir yanlış bu. Her yeri çizme meselesi. Dikkat edin arkadaşlar. Yani kalemi kullanacağız ama istenilen yerleri çizerek kullanacağız. Çünkü zamandan kazanırız. Yani hemen orada eğer ben ana fikrin altını çizmişsem seçeneklerde ana fikri görebilirim hemen. Yani D seçeneğinde orada çizdiğim yerin aynı ifadesi ne yapmış? Geçmiş. O zaman doğru cevap D seçeneğidir. Ancak hepsini çizersen tabii ki o cevabı görme şansın yok. Peki ne yapmıyoruz? Ne yapmamalıyız? Yine aslında bir şehir efsanesi bu. Öğrencilerden yine duyduğumuz, gördüğümüz, yıllarca bu işi yaptığımız için gördüğümüz şeylerden biri de müzik dinlemek. Arkadaşlar müzik dinlerken öğrenci şunu savunuyor. Diyor ki hocam ben çok iyi anlıyorum. Müzik dinlerken soruyu çok iyi çözüyorum. Özellikle dil bilgisi sorularında belki çözülebilir, sorun yok. Ama arkadaşlar anlam sorularında biz bunu hiç tavsiye etmiyoruz. Yorum sorularında, paragraf sorularında, sözcükte anlam sorularında, cümlede anlam sorularında kendimizi kandırmayalım. Yani müzik dinlerken bir başka şeye konsantre olurken arkadan müzik çalarken arkadaşım benim paragraf sorusu çözmem çok sağlıklı değil. Lütfen bunu yapmayın. Yani müzik dinlerken daha rahat soru çözüyorum. Beyni kandırmaya yönelik bir ifadedir. Kendi kendinizi kandırıyorsunuz. Yani kendi beyninizi. Peki geldim 9. maddeye. 9'da ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız? Şimdi paragrafa göre yorumla. Önce ne yapmalıyız? Bahsettiğimiz bir mevzu. Evet, pekiştirme var diyoruz. Kendi yorumumuza soruları arkadaşlar yorumumuzu kesinlikle sorulara katmayacağız. Çünkü eğer katarsanız seçeneklerin birinde sizin o kendi yorumunuza ait bir ifade mutlaka bulunacaktır. Yani ÖSYM'nin soruları çok kaliteli dedik. İşte buradan dolayı çeldiriciler sizin istediğiniz şeylere uygun arkadaşlar. O yüzden dikkat edin buna. Yani kendi yorumumuzu o sorunun içerisine katmıyoruz. Sadece soruda istenileni bulup işaretlemeliyiz. Önemli bir nokta. Dikkat. Peki sınıflandırma meselesi ne yapmamalıyız? Sınıflandırmak. Ne demek bu? Arkadaşlar paragrafın içerisindeki soruları uzun soru, kısa soru, zor soru, kolay soru diye Kategorilere ayırmayacağız. Eğer böyle bir sınıflandırma yaparsanız yani paragraf sorusunu arkadaşlar ön yargılı olarak çözmüş olursunuz. O yüzden bunu yapmayalım, buna dikkat edelim. Yani hiçbir şekilde sınıflandırma yapmayacağız. Şimdi öğrencilerimizin önüne çok farklı kitapçıklar geliyor zaten. Yani YKS'ye girdiğiniz anda önünüze farklı kitapçıklar gelir. Bir sürü A, B, C, D, E, F kitapçığı diye ÖSYM'nin kendi kitapçık tarzı vardır. Onlar yani biri çok uzun bir paragrafla başlayabilir, biri çok kısa bir yazım sorusuyla başlayabilir. Paragraf sorusuna uzun bir paragraf sorusuyla başladığın anda şunu düşünme. Yani soru çok uzun hemen atlayayım. Hayır. Arkadaşlar konsantre olduğumuz anda o uzun soru bizim için kolay sorudur aslında. Dikkat edin, uzun soru kolay sorudur arkadaşlar. Cevabı daha çabuk bulunabilecek bir sorudur. Unutmayın bu tavsiyemi. Yani bu da kulağınıza küpe olsun. Peki sınıflandırmıyoruz. Soruları uzun, kısa, kolay, zor diye sınıflandırmıyoruz. Bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Ne dedim? Her sorudan keyif almaya. Her soru bir hikayedir. Her soru bir romandır. Her soru bir hayatın parçasıdır arkadaşlar. Paragraf soruları özellikle böyledir. Devam ediyoruz. 10. Evet, ne yapıyoruz? Önce ne yapmalıyız? Dikkatli okumalıyız. En önemli noktalardan biri bu. Dikkatli okumalıyız. Konsantrasyonla yani eş değer bir husus. Okurken metni ilk okuyuşta anlamaya çalış. Çünkü her okuyuş yeni anlamlar doğurur. Arkadaşlar, daha sonra bahsedeceğiz yine bundan. Paragrafı ilk okuduğumuz anda aslında en sağlıklı, en güzel okuduğumuz andır. Unutmayın, bakın bu ifadem de önemli. İlk okuduğumuz an en sağlıklı, en doğru anladığımız andır. O yüzden ilk okuyuşumuz çok önemlidir. Dikkatli okumamız gerekiyor. Yani anlayarak okuma, sindirerek okuma çok önemli. Peki ne yapmamalıyız o zaman? Mırıldanarak soru çözmemeliyiz arkadaşlar. Bakın bu hem kendimiz için yanlış bir tutum hem de yanımızda veya önümüzde, arkamızda sınava giren öğrenci arkadaşlarımız için de yanlış bir davranış biçimidir. Olmaz arkadaşlar. Öncelikle kendimize orada zarar veriyoruz. Sesli okunan soru yavaşlatır. Aynı zamanda başkalarına da zarar verir. Evet, dikkat edin. Yani bu bizim için sağlıklı bir durum değil sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. 11. maddeme geldim. Evet, konsantrasyonunuz yüksek, güzel dinliyorsunuz. Evet, sizin isteğiniz üzerine böyle bir başlık hazırladık arkadaşlar. Ve bu taktikleri uyguladığımızda, soruları çözdüğümüzde göreceksiniz yanlışlarınız en aza inecek. Çünkü hepinizden şunu duyuyoruz. Diyorsunuz ki hocam paragraf sorularında bir türlü hatamı azaltamıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Nasıl bir yöntem takip etmem gerekiyor? İki bölüm halinde bunu yayınlayacak arkadaşlarımız. İki bölüm halinde. Birincide püf noktaları var. İkincide de 15 altın kural vereceğiz size. Yani paragraf çözerken 15 altın kural var. Onlardan bahsedeceğim.
Peki 11'deyiz. Bu sefer ne var? Evet sevgili Melek, dinliyorsun. Ne yapmalıyız? İkinci tura bırakmalıyız. Peki ne demek ikinci tura bırakmak? Tereddüte düştüğün soruyla uğraşma zaman kaybını önlemek için ikinci tura bırakmalısın. Arkadaşlar soruyu çözerken baktık ki soruda iki tane seçenekten bir türlü kendimi sıyıramıyorum. D seçeneği, C seçeneği cevap gibi geliyor bana. Yani birine kesinlikle net bir şekilde karar veremiyorum. Soruyla uğraşmayın. O soruyu eğer ki 2 dakikanın içerisinde çözdünüz, çözdünüz, çözemediyseniz ikinci tura bırakacaksınız. Bakın biz diyoruz ki yerel ağzımızla soruyla cebelleşmeyeceğiz arkadaşlar. Mücadele etmeyeceğiz soruyla. Çünkü mücadele edersen kaybeden sen olursun. Mücadele ne yapacağız? İkinci tura bırakacağız. Sınavı bitirdik. Arkasından tekrar döndüğümüzde ne yapıyoruz? O soruyu okuduğumuzda daha soruyu unutmuş oluyoruz zaten. Okuduğumuzda daha sade ve akıcı bir zihinle onu okuduğumuzda daha rahat anlayacağız bu sefer. Evet. Peki ne yapmıyoruz? İkiden fazla okumak. Bakın hemen birbiriyle ilgili. İkiden fazla. Yani ben soruyu okudum. İkinci defa da okudum. Tamam. Benim nereden baksan 2-2,5 dakikam gitti zaten. Peki ikinci defadan sonra üçüncü defa okursam soruyu arkadaşlar 3 dakikanın üstüne çıktınız şu anda. Bunu yapmayın. Ne yapıyoruz? İkinci tura bırakıyoruz. Peki metni ikiden fazla okumak verilmek istenen anlamdan uzaklaşmaya yol açar. İkinci turda okuyabilirsek okuyacağız. Bu bize zaman da kazandıracak aynı zamanda. Ama eğer ki ikiden fazla okursanız arkadaşlar o soru büyük ihtimalle yanlış çıkacak. Peki. 12. maddedeyiz. Şimdi 12. maddemiz ve son maddemiz, bu bölümün son maddesi arkadaşlar. Her şeyi söyledik. Aslında bütün bunları tamamlayan bir şey var. Yapmamız gereken bir şey var. Ne yapmalıyız 12. maddede? Şunu yapmalıyız. Günlük düzenli soru çözmeliyiz. Yani biz arkadaşlar paragraf konusunda sıkıntımız varsa bütün öğrencilere sesleniyorum. Yani YKS'deki öğrencilerimiz, ondan sonra LGS'ye hazırlanan ortaokul son öğrencilerimiz, KPSS'ye hazırlanan öğrencilerimiz ve diğer bütün sınavlara hazırlanan öğrencilerimiz için şunu söylüyorum. Bakın bütün sınavlarda temel gelen soru paragraftır. Paragraf geliyorsa sizin günlük en az diyorum 20 soru çözmeniz gerekiyor. Yani 20 soruyu çözüyoruz. Dediğimiz taktiklere dikkat ediyorsunuz. 20 soruyu çözüyoruz. En sonunda kaç doğrumuz kaç yanlışımız var? Kendimize zaman tutarak çözelim arkadaşlar. Yani ben 20 soru çözeceğim, 30 dakikada çözmeyeceğim soruyu.
Maksimum kendinize 25 dakika verin. Ama zamanla bu zamanı azaltmaya çalışın. Yani 20 soruysa 20 dakikada, 21 dakikada, 22 dakikada. 30 olmaz. O zaman biz sınavda zaman problemi yaşarız. İşte çok soru çözmenin bir mantığı da budur. Nedir arkadaşlar? Çok soru çözmenin bir mantığı da hızımızı artırma, pratiğimizi artırma. Ne kadar pratiğiniz artarsa hızınız o kadar artar. Günlük düzenli 20 soru çözerseniz, yani ben inanıyorum, biz bunu yıllarca öğrencilerimizde gördük. Yılların deneyimiyle size sesleniyoruz zaten. Arkadaşlar o 20 soru size başarıyı getireceğine ben inanıyorum. Peki ne yapmamalıyız? Başta da söyledim aslında. Yani sözlerimin arasında zaman zaman tekrar ettim. Her paragraf sorusu bir dünyadır. Her paragraf sorusu bir hikayedir. Her paragraf sorusu bir romandır. Hayatın bir parçasıdır. O zaman her paragraf sorusunu çözerken bir şeyler öğreneceğiz mantığıyla merakla çözmeniz gerekiyor. Eğer ki arkasından bir paragraf sorusu daha geliyor, bir şey, bir bilgi daha var içinde, bir şey daha öğreneceğim diyerek çözdüğün anda konsantrasyonun bozulmaz. Çok iyi algılarsın ve çok iyi yorumlarsın. Ama zorla çözme gibi kendinde bir algı oluşturursan o zaman sevgili arkadaşım maalesef ki o sorudan keyif almadığın anda yani doğru yapma ihtimalinde zayıflayacaktır. Sevgili gençler, paragraf sorusu çözmenin püf noktalarını 12 maddede toparladık. Yani burada ne yapmalıyız ve ne yapmamalıyızdan bahsettik. Eğer dikkatle dinleyip uygularsanız sizlere çok faydalı olacağına inanıyorum. Bir diğer konumuz da bunun devamı olacak arkadaşlar. Bahsetmiştim başta. Doğru paragraf çözümü için 15 altın kuralımız var. Ona da diğer dersimizde değineceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.